Ay çok heyecanlıyım. Yeni evimize gidiyoruz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben, ben de çok heyecanlıyım.
Aman kız, ben senin adına çok fena heyecanlıyım. Bizim evden güzelmiş bu ev. İki katlı ev.
Yani istiyorsanız kalırsınız istediğiniz zaman.
Yok canım, bizim evimiz barkımız var. Biz orada kalıyoruz zaten.
İyi peki, yani siz bilirsiniz ama gerçekten Berkcan dediği gibi kalabilirsiniz istediğiniz zaman.
Tamam sağ olun anneciğim. Tamam, kalırız istediğimiz zaman veya nasıl olduğumuzda kalırız. Açtım, geliyoruz. Bu arada evin içinde köpek varmış.
Ne?
Evet vallahi köpek varmış. Al sen bunu.
Ee, çocukları yalamasın. Iy.
Yok yok. O şey adı nedir?
Eğitimli anne.
E, aynen aynen. Tamam açalım. Açtı. Aa, çok güzel. Dur ilk kimi evin sahibi gelsin. Daha doğrusu evler, evin sahipleri. Allah çok güzel. Ay, çok korkunç. Yok anneciğim. Çok tatlı bence köpek.
Bence de çok tatlı yani. Hiç korkmayın.
Ay ilk önce ben bir üstümü falan değiştireyim. Böyle kalamam. Ee, şey nerede bizim odamız?
<laughs> Ay, aşıkların odası diyorsunuz yani.
Üst katta.
Tamam baba.
Ay acaba nasıl? Ay buraya geldiğim gibi bir ferahlık var. Burada bir oda varmış. Bir bakalım. <gasps> Bu kadar güzel bir şey olamaz. Çok güzel burası. Aa, dur çocuğumun odası nerede ben bakayım. Allah'ım hala havuz olmasın. Aa, çok güzel. Buraya hemen eşyalarımı koymam lazım bu arada. Neyse. Burası herhalde annem ve babam için veya misafir odası yapılmıştır. <gasps> Burası çok güzel. Neyse. Hadi burası, burası da misafirler içindir. Allah, çocuğumun odası. Tak tak. Neyse ben alt katta gezeyim. Ama ilk önce şunu şuraya koyayım da.
Hiç de.
Canberk biliyor musun? Üst katta bizim odamız var. Ee, bir çocuğumuzun odası var. Misafirler için oda var. Ve misafir için, misafirler için galiba tuvalet var. Ve havuz bile var.
Ne? Havuz mu?
Evet, istiyorsan sen kendi gözünle gör.
Ben şu an göremiyorum önümü.
Aa, pardon, ben şunu alayım buraya koyayım hemen, dur. Öf, bu kulaklığı da çıkarayım. Ee, çocuğumuzu iki dakika şuraya...
Zeynep.
Efendim?
Sana da garip gelmiyor mu okuldan buraya?
Vallahi çok değişik. Biz okulda tanıştık değil mi?
Okulda hatta istemeden tük yani.
Aa, anladım. Ya şu köpeğin tatlılığına bak.
Dur bakayım, ben onu seveceğim. Daha önceden köpek eğit- eğitilmişliğim var çünkü. Bu eğitimli köpek mi?
Evet, eğitimli köpek.
Belli zaten.
Hav! Hav hav!
Geç yerine. Ha, okey okey. Güzel. Çocuklara zarar vermesin de.
Ee, yalnız burası tuvalet için yeri ama genellikle burada uyumayı tercih ediyor.
Neyse.
Çşş. Tuvaletini yapmak için geçmiş anne.
Ha, pardon.
Neyse ben bunları alayım. Anahtarı da koy oraya anne. Ben de şöyle geçeyim. Hı, tamam. Kilitleyelim kapıyı. Baba sen de onları buraya bırak. Ben de bunu buraya falan bırakayım. Bir evi gezelim ilk. Ben alt katı görmedim ama üst, kat, üst katı gördüm yani. Neyse hadi gelin. Burası işte gördünüz. Oy!
Bayağı iyi.
Vallahi billahi çok iyi ya.
Bence de iyi.
Vallahi çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben de.
Vallahi şaheser. Neyse diğer şeye geçelim. O dört kişilik yemek yeme yeri. Oo, ben burada vallahi çok iyi iş yaparım.
Wow.
Anne makyaj var, makyaj. Allah kızım makyaj var.
Aman be! Sanki fare gördünüz. Makyaj!
<laughs> Ama çok güzel. Anne bakım yaparız.
Aynen kızım, yaparız.
Evet, gelelim ilk başa. Ay vallahi arkadaşlar ben giyineceğim bir. Siz üst kata bakın o arada.
Bu arada ben de giyinmek istiyorum. Rahatsız etti beni bu.
Tamam o zaman gel biz burada giyinelim. Anne baba siz üst, üst kata bakın. Oh, tamam iki dakika ben bir... Nerede benim eşyam ya? Neredeydi? Bu değil. Bu da değil. Hı. Bunu mu giysem?
Zeynep bunu mu giyeceksin gerçekten evde?
Yok yok giymeyeceğim. Benim pijamam vardı ya. Nerede o? Hatta okulda giymiştim. Hani kalkmıştım ya. Hı. Bak. Şimdi bunu giyeceğim. Dur sen de tut çocuğu.
Ben de giyeyim.
İşte bak orada eşyaların var zaten. Ay en sevdiğim pijama gerçekten. Giyindim ben.
Ben daha bulamadım ya.
Dur ben sana bulayım. Al işte buradaymış pijaman.
Hı, okey okey anlaşıldı. Siz öylelikle susun.
Tamam diye.
<laughs> Şaka yaptım ya. Iı, biz, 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 biz.
Giyindim ben de. Ya salona geçeceğim ben. Neden bana sesleniyorsun? Öf.
Ne yapayım ya? Bir şey yapamıyorum ki ben.
Şöyle. Bırak onları, ben toparlarım. Zaten bir şey yaptığınız yok.
Ya bence de ya Türkiye maçı var.
<laughs> Allah'ım ya Türkiye.
Ver ya, çocuklarımla maçı izleyeceğim.
Hmm, sanki çocukların çok da bir şey anlıyor da.
Anlıyor. En azından büyüğü anlıyor.
Yalnız e, televizyon izlemek için yer burası.
Gözlerim bozulsun çocuklarım.
Yalnız kalkabiliyor. İster buraya koy, ister buraya koy, ister buraya koy.
Hayır biz böyleyiz.
Gel anneciğim sen buraya geç.
Ya Allah.
Ya ne bağırıyorsun ya? Kulağımı çınlattın. <gasps> Bakım malzemeleri.
Hay sizin bakımınıza ya.
Anne üst kata çabuk gel, bakım malzemeleri buldum.
<laughs> Çok iyi.
Ee, anne ilk öncelikle pijamanı giy istiyorsan.
Doğru giyeyim kızım ya. Yasin gelsene, kaldın orada kukla gibi.
<laughs> Ay ben de pijamamı giyeyim de biz pijama almadık buraya.
İyi de çocukları rahatsız edeceğiz zaten, biraz sonra gidecekler, gideceğiz. Bence hiç giymeyelim. Sonuçta gideceğiz şimdi.
Doğru.
Çocuklar e, biraz sohbet ettikten sonra biz sizin müsaadenizi izley- isteyelim. Yani sonuçta bizim de evimiz var. Gerçekten isterdik kalmayı ama siz ilk günden bir karı koca. Yani yatın. İlk defa böyle güzel bir ev, pahalı bir ev tuttuk. İnşallah iyi geçinirsiniz.
Tamam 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 baba, biz şimdi bakım yapacağız. Geç anne üstüne.
Ya gel oğlum ya, sen de maçı aç, maç var zaten.
Önüne.
Aynen baba ya, bu kadınlar harbiden çok değişik.
E, daha bebeği doğru düzgün tutmayı bilmiyorsun. Bir de bana laf atıyorsun Berkcan.
Anne miyim ben?
Berkcan mı dedim ben sana? Canberk.
<laughs> Ya sen de kocanı tanımıyorsun.
Anne buraya geç. Onlara bakma sen. Hoppa. Hadi bakalım.
Ya Zeynep.
Efendim.
Neyse şimdi boş ver, burada ayıp olur.
Söyle.
Biz bir tane daha mı çocuk yapsak? <laughs>
Ee, bakarız.
Aa, bakarız. Okey, okey.
Ee, kurutma makinesinde neden astıysam. Anne biliyor musun bu markalar çok ünlüymüş.
Evet kızım ya, neden böyle? Çok pahalı ama siz yani bedavadan aldınız.
Yani evin içinde varmış. Aa, tanıtım videosu. Kamera da varmış. Evet. Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Zeynep çok şanslısın, benim gibi yakışıklı bir kocam var.
Arkadaşlar kudurdu videoyu açtım diye.
Evet arkadaşlar, bugün karımın gereksiz malzemelerini tanıtma videosu çekecek.
Arkadaşlar
O yüzden bence videoyu direkt geçin, kapatın. Ee, hemen A Milli Türkiye T R T biri açın ve maçı izleyin. Evet.
ee, biz şimdi tanıtma videosu çekeceğiz. Evet, ilk öncelikle şu açık renginden başlayalım. Çok güzel. Bu arada bu e, Maybelline New York'un en e, <laughs> güzel şeyleri. Ya ne gülüyorsun Canberk? Canberk.
Ya sen o videodaki beş yaşındaki kızın. Neyse devam edebilirsin.
Ne alaka? Maybelline New York'un e, birinci, tam birinci var. Bir de bu da ikinci arkadaşlar. İkinciyi de çıkarmışlar aşırı derecede yani. Şimdi annemin saçını da deneyeceğiz. İkincisini de benim.
Kızım ya saçımı bozmasın.
Daha güzel yapar anne.
Kızım benim saçım mavi.
Ya boya değil bu anne.
Allah çok güzel olacak. Tamam, çok fazla dökmeyelim.
Kız benim saçım parlamaya falan başladı. Ne oluyor?
İşte daha güzel olacak. Çok güzel.
Ay harbiden güzel oldu.
<laughs> Tamam şimdi anne sen buraya geç. Sen bana ikinciyi yap.
Tamam kızım. Anne eli farklıdır.
<laughs> Anne çok döktün sanki.
Olmaz kızım ya, olmaz bir şey. Bol bol iyi gelir.
Tamam anne yeter. Ohohoho, çok güzel oldu. Arkadaşlar bu bir tanıtım videosudur ve şimdi kurutma makinesiyle kurutacağız çünkü çok yağlandı. Ay yağlandı mı dedim ben? Islandı. Ay ben, ben konuşmayı biliyorum, sen kurut anne. Hmm. Evet, kurudu benim saçlarım. Yahoo!
Ama şimdi yani doğruyu söylemek gerekirse saçınız gerçekten bu neyse. <laughs>
Ya sen onlara mı bakıyorsun? Baksana! Gol atıyor neredeyse adam.
Hadi be! Kaç kaç ya? Gol mü? Ay, direkten döndü.
Aa! Ee, onlar şımardı iyice. Sen geç anne. Ben senin saçını yapayım. Al.
Hadi korner.
Evet. Bitti. Arkadaşlar bu bir tanıtım videosuydu. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Bir bok atmayacağız ama neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar bugün öf, çok abarttık. Sanki bir yere atacağız.
Neyse kızım biz gidelim.
Aa baba, senin saçını yapalım.
Ay kızım yani hiç şey yapma bence. Ben bu saçları uzatmak için kaç yıl harcadım. Ben keldim kel.
Hadi biz gidelim.
Evet çocuklar bir müsaade.
Aa bebeğimi mi alacaksınız be? Allah.
Aa doğru, kızım olduğunu unuttum.
Öf Canberk sen git. Aa doğru, ben maç var, ben onu izleyeyim.
Baco görüşürüz birader.
Görüşürüz biraderim. Anne iyice kudurdular bunlar.
Aynen kızım ya.
Neyse ben size hemen bir kapıyı açayım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Gö
<laughs> Kız yüzümüzü kapattı.
Allah şükürler olsun ev bize kaldı.
Ev bize kaldı Berke. Ay ben sana Berkecan diyorum. Can Berk.
Ve evet, birazcık romantikliğe bence girelim Zeynep.
Şaka mısın?
Şaka Zeynep tabii ki de Zeynep koskoca ev bize kaldı yani. Ne yapılabilir?
Öf mal mısın? Ben bakım yapacağım. Seninle uğraşamam.
Zeynep ya. Yani hiç romantik tarafından düşünmüyorsun hayatım.
Göz kapatıcı, göz kapat. Ay aşkım sen burada mıydın? Dur. Seni ben babana vereyim. Baban sana bakar değil mi? Be- bezini değiştirir, sütünü verir. Geç bakalım.
Zeynep tamam, ben her çocuğa bakarım ama oradaki kurutma makinesini lütfen yerden kaldır.
Tamam. Hmm. Kapatıcı, göz alt kapatıcı.
Hadi. Kaç kaç ya. Gol!
Üf, çok bağırdı bu da.
Yes be.
Süngerim bile var. Süngerim. Tık tık tık. Evet, çok güzel. Bu fondöten olarak kullandım ben onu. Neyse ne olduğunu. <gasps> Paket açılımı. Ay gitti. Ben YouTuber mı olsam neyse. Herkese selam. Ay pardon. <laughs>
Ya.
Evet arkadaşlar bugün e, paket açıyoruz. Açtım. Ay. Aç. Vallahi sinirim bozuldu. Aha üstünden alamıyorum. Hah. Geç bakalım sen. Paket açıyoruz ve üç. Dur yere koyayım çünkü hepsi dağılacak. Tatam! Açtım. Ee, çok mini mini e, şu, şu var. Bunların e, arkadaşlar dördü çok kaliteli, ben size söylemiş olayım ilk öncelikle. E, ilk önce gözaltımı kapatmak için bunu alıyorum. Evet, gözaltım için bunu kullanacağım genellikle arkadaşlar. Yani şöyle bir kalın var. Onu da allık için kullanacağım arkadaşlar. O zaman hemen allığımızı... Aa! O zaman hemen allığımızı sürelim. Çok tatlı. Sürdüm.
Ne yapıyor şimdi bu? Zeynep.
Aa! Aa, efendim.
Bak. Biz bu eve neden taşındık? Makyaj için mi? Yoksa bizim ya ilişkimiz için mi?
Tamam sus, makyaj için geldik.
Ya Zeynep ya.
Ya tamam bırak çocukları, onlara da bakım yapayım bari.
Ya Zeynep aşkım, onların da cildi tertemiz ya.
Aa doğru.
Hadi gel sana da makyaj yapayım.
Ya yuh Zeynep ya gerçekten.
Sen ne istiyorsun?
Ya ben ne istiyorum? Bu makyajları bırakıp ben de maçı bırakıp bir romantik an yaşamak istiyorum ya. Beni de anla.
Nasıl yani?
Konuşacağız Zeynep ya.
Gel konuşalım işte burada.
<laughs> Ya Zeynep bak ben bu makyajların pes pembe makyajların içinde durmak istemiyorum.
Ya dur tamam makyajımı yapayım daha romantik olur. Dur makyajımı yapayım. Ee, öf, bir yaptırmadan. Allığı da yapamadım onun yüzünden. <gasps> Lip gloss.
Zeynep benim hakkımda düşündüklerinin hepsini duyuyorum karıcığım.
Sanki çok da umurumdayım.
Evet.
Üf, lip gloss. Evet, lip gloss'umu da sürdüm. Evet, şimdi göz makyajı. Renkli makyaj. Dur hemen şunu alalım. Ay bunu da yapmayacaktım. Tıp tıp tıp. Bitti. Dur şunlar. Ay, burada da bakımlar varmış. Canberk kusura bakma. Aa! Canberk çok romantik bir şey yapacağız gel.
Oo romantik. Efendim.
Şimdi ben makyajımı yaptım ya. Dur iki dakika fotoğraf çekelim. Bak. Çıkırt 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 çıkırt. Evet makyajımı e, yaptım. Fotoğrafını çektim. Ve şimdi ne yapacaksın biliyor musun bana? Bak bunlarla makyajımı sileceksin.
Senin mi?
Evet.
Öperek mi?
Ne, ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah ya.
Zeynep ya. Hayatımda bir, da, bir defa sadece seni öptüm. Bir de diğerkinde işte okuldaydı.
Dur bebekleri sen sana bırak. Ee, abisi onunla ilgilenir.
A doğru sana bırakayım, belki başka şeyler olur. Merak etme hayatım.
Ne dedi o?
Konuştu mu o?
Aşkım ne dedin sen?
Baba. Konuştu!
Babam babam babam. Anne de aşkım lütfen baba deme.
Baba? <laughs> Ay Zeynep çocuklar böyle seviyor ya.
Anne.
Un.
<laughs> O ne ya?
<laughs> Un, un diyor.
Neyse. Ay, çok güzel çok güzel.
Peki bir şey daha söyle, herhangi bildiğin bir şeyi. Ama sus. <laughs> Zeynep sen çocuğun önünde mi gerçekten söyledin bunları?
<laughs> Ya neyse biz romantik şeyler mi çıktık ya?
Evet.
Gel. Sen neden öperek mi dedin bana?
Ya Zeynep ben seni özledim.
Canberk kaç yıldır biz birlikteyiz?
Ya yıl olmadı.
Yıl oldu Canberk. Dur bunları şimdi buraya koyalım.
Ya ben neden öpmek mi dedim? Çünkü hayatımda sadece seni bir defa öptüm ya.
Öf, sanki karı kocalar çok fazla birbirini öpüyor da.
Evet.
Al şimdi bunları sil. Ama ilk öncelikle şey almamız lazım. Tabii ki de pembe. Başka renk olmaz tabii. Bir de bunu alman lazım. Bunu alman lazım. Bunlar göz altım için yani. Sana tanıyacağım. Bu Maybelline York'un birinci şeyi. Bu ikinci şeyi ve o karşında duran da üçüncü şey. Ama üçüncü renkleri kötü. Ondan da.
Ah ne konuşun be?
Tamam hadi yap.
Yapıyorum.
Islat! Ne yapıyorsun ya? Islatacaksın onu.
E söyle o zaman da yapayım. Sanki çok biliyorum makyajdan.
Dur bir tanesini alacaksın. Dur, dur şöyle. Ah şükür yapabildin. Tamam dur. Ay ne yapıyorsun be? Bunu süreceksin.
Zeynep ya.
Romantik mi sandın sen bunları?
Evet tabii ki de romantik zannettim Zeynep. Onun yüzünden geldim.
Dur sık şöyle. Tamam tamam hadi sürebilirsin hadi.
Vallahi elinde sonunda sana bir zoom yapışırım, haberin olsun.
Neyse hadi. Göz altlarıma. İlk göz altlarıma, sonra dudağıma, sonra e, her yerime. Aa göz, <laughs> Aa, gözümü yaktım.
Bunun gibi saçma sapan malzemeler olursa tabii ki de yakarsın. Al şu havluyu.
Havluyu ver. Ay Allah hala çok kötü. Ama neyse bunu.
Ya Zeynep Allah aşkına bırak. Romantik an dediğin, romantik an dediğin Zeynep ışıklar kapalıyken öyle yani.
Neyse bunu silelim. Şöyle. Şöyle.
Ya bunu romantik mi Zeynep ya?
Tabii ki de romantik. Şimdi yay benim yüzüm.
Ben gidiyorum ya.
Hayır! Yayacaksın benim yüzümdekini, öyle git. Tamam gidebilirsin. Öptüm seni, bye. Üf yanağından öptük. Git.
Çocuklar anneniz beni öptü biliyor musunuz? Bayağı konuşuyorum. Çocuğum sen en son kelime neydi tam olarak?
Anne.
Aa, diğeri. Aman.
On. On.
Un. Sonra?
On.
Sonra sonra.
Basta.
Bastı. Aa! Yerim ben senin.
Anne.
Zeynep duydu mu acaba?
Ne dedin sen aşkım? Anne.
Zeynep çocuk anne baba diyor. Bu çocuk konuşmayı söktü galiba.
Vallahi söktü ama çok da umurumda değil aslında.
Görüyor musunuz? Anneniz sizi sevmiyorum, ben sizi çok seviyorum.
Ya versene şu, şu pamukları ya.
Ay doğru, elimde kaldı. Bu arada Zeynep bunları alman için beni öpmen lazım.
Ben? Neden?
Bilmiyorum.
Hadi öp ver.
Ay tabii ki de veririm.
Hadi bay bay. Çık git. Ay verdi şükür pamukları. Aman ben de bu bakım işini abarttım bu arada. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şu şaka yaptım.
Kime?
Canberk. Ne yapıyorsun? Hmm, şimdi bunu nereye koyacağım? Aa, buraya koyacağım. Canberk yapma bak bir gelirim. <gasps> Aa, kurutma makinesine bak. Neden çalışmıyor lan bu? Yes! Çalışıyor. Süpürecek her yeri ben yorulmayacağım. <gasps> Maskara varmış. Maskara süreyim sadece o zaman. Tamam sürdüm. Canberk.
Efendim?
Ben duş alacağım. Gelme.
Tamam.
Ay tuvaletim geldi ya. Burada mıydı? Burada mıydı? Üst katta mı? Aşağı kattadır ya. Au!